Şimdi ayete devam edelim. Fela hayır hayır Allah diyor. Kabul etmem ki ve Rabbike ey Habibim ey Resulüm ey Muhammed Mustafa'm şu kelimeye şu kelamı ilahiye bakınız. Bu Rab kelimesinin sonundaki kaf harfi peygamberimize hitap ediyor. Ve Rabbike senin Rabbine yemin olsun ki Allah nefsime yemin ederim demiyor da senin Rabbine yemin ederim diyor. Allah kendi zatına yemin ediyor. Allah'lığıma yemin ederim ki, Rab'lığıma, Allah'lığıma, Allah olduğuma yemin ederim ki. Açın okuyun tefsirlerde var. Allah kadar yemin eden bir varlık yoktur. Yemin, yemin, yemin. Fela ve Rabbike, senin Rabbine, kim o Allah? Yani Allah'lığıma, Rab'lığıma, Kadir mutlaklığıma yemin olsun ki, yemin ederim ki. Yemin Allah üstüne yapılır. Allah'tan başkasının adına İslam'da yemin yoktur. Kocam sen böyle söylüyorsun ama milletvekilleri namusum ve şerefim üzerine an içerim diyor. Bu yemin olur mu? Vallahi olmaz, billahi olmaz. Gevezelik olur. Yemin olmaz. Çünkü bir insanın itikadına ve inancına göre Allah'tan daha büyük varlık yok ki ondan aşağısına yemin edesin. Ne demek namusum ve şerefim? Allah varken ondan daha büyük bir kudret, ondan daha büyük bir kavram var mı ki yemin edesin kardeşim? kabul edilmiyor. Hayır. Allahlığıma yemin ederim ki bakın ayet devam ediyor. La yu'minune. Ey müminler, ey insanlar, sizi mümin olarak kabul etmem. La geçtiği başta kabul etmem. Allahlığıma yemin olsun ki imanınızı kabul etmem, Müslümanlarınızı kabul etmem. Evet. Ne bakımdan? Hatta yuhakkimuke fi ma şecara beynehüm. İşte meselenin cevabı geldi. Hatta nihayet bildiriyor, işin sonunu bildiriyor. Ne zamana kadar sizin Müslümanlığınızı kabul etmem, hatta şuraya kadar ki, yuhakkimuke, hakem kabul edeceksiniz fima şecere beynehum. Aranızda meydana gelen ihtilaflarda, sıkıntılarda, kavgalarda, çatışmalarda benim kainata gönderdiğim Hazreti Muhammed'i hakem kabul etmedikçe onun dediğini, onun hükmünü, onun sözünü, onun önderliğini, onun liderliğini, onun sahipliğini kabul etmediğiniz müddetçe bütün Müslümanlığınızı Allah'lığıma yemin ederim ki kabul etmem. Mana tamamlandı. Hatta yuhakkimuke onu hakem kabul edeceksiniz. O hakem kabul edeceksiniz. Hakem, hakem. Danışman, Allah'ın Rasulünün hakemliğinde hayatınızı devam ettireceksiniz. Çağıralım şu sokaklarımızdan caddelerimizden birinin başına Peygamberimiz Efendimiz'i getirelim soralım. Ya Resulallah şu caddeye bak bakalım biz Müslümanız şu caddede yaşıyoruz. Gidiyoruz geliyoruz alıyoruz veriyoruz. Şu caddenin üzerinde akan hayatımıza bakınız. Hakemsiz olunuz. Allah'ın razı olduğu bir cemiyet miyiz değil miyiz diye. Peygamberin hakemliğine müracaat etseniz gelse caddemize baksa, saçımıza baksa, açık saçık kadınlarımıza baksa, hırsızlara baksa, yalancılara baksa bizden razı olduğunu söyleyebilir söyleyemez mi? Vallahi söyleyemez dolaşan 100 tane kadının 90 tanesi sırtına kadar çıplak dolaşıyor. Ya Müslümanlar kusura bakmayın. Şu sokakta dolaşan kadınlardan hangisinin önüne geçip de sorsanız Müslüman mısınız diye sorsanız size soruyorum ne cevap verin? Hepsine Müslümanız diyorlar. Hazreti Muhammed'i kabul ediyor musun diye sorsanız, Amenna Muhammed'i kabul ediyorum. Muhammed'i kabul ediyorsun ama onun getirdiği hayat tarzını kabul etmiyorsun. Fransa'nın modasını alıyorsun, Hz. Muhammed'in getirdiğini almıyorsun. Sen kimi kandırıyorsun be kardeşim? Fransız modacısına tabi oluyorsun, örnek olarak gönderilen Hz. Muhammed'e tabi olmuyorsun. Tabi olmak var, bak itaat etmek var. Müslümanım diyorsun ama kusura bakma Fransız gavuru gibi yaşıyorsun. Sırtına kadar soyunmuşsun kardeşim. Ya bakın Umraniye gibi daha muhafazakar, daha Anadolu, daha Müslüman bir semtte bile girin caddelere şortla, kısa donla gezen kız ve kadınlar var mı yoksa söyleyin. Buyurun Allah aşkına, kısa pantolonla kadın nasıl gelir sokakta ya? Benim Müslüman olarak aklım almıyor. Şortlu bir kadın, Müslümanın dediği halde nasıl şortla dolaşabilir? Müslümanın Muhammed Mustafa'nın ümmetiyim dedikten sonra sırtına kadar memesinin ucunu gösterecek kadar şeffaf bir elbiseyle açık saçık nasıl dolaşır? Verin bir mana Allah aşkına. İslam hukukuna göre bugün sokakta şortuyla dolaşan, kasıklarına kadar, sırtına kadar çıplak dolaşan bir kadın o kıyafetle vallahi babasının karşısına çıkamaz. Öz kardeşinin karşısına çıkamaz. Diz kapağından yukarısını vallahi babasına gösteremez. Diz kapağından yukarısını kendi çocuğuna, kendi oğluna gösteremezdi Müslüman kadın. Soruyorum. Kasıklarına kadar, sırtına kadar soyunmuş haliyle bir kadın İslam'a göre ancak kime görünebilir? Kime gösterebilirsiniz söyleyin? Yalnız kocasına. Anadan doğma kocasına kendisini göstermesi helaldir. Onun dışında kimseye öz babasına gösteremez görünemez. Mayo bikini bikini'nen haşa, şortunan haşa. Kusura bakmayın ama bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış anlamayın. Acaba diyorum bu şortunan, dolaşan vücut açık yeri kapalı yerinden fazla olan, açık yerleri kapalı yerinden fazla olan ve böyle dolaşan bu kadınlar, sokaklardaki göründükleri bütün erkekleri acaba kocaları mı zannediyorlar? Ne dersiniz? Biraz ağır ama vallahi ben şüpheleniyorum. Ama ben bunu şunun için, Müslümanım dedikten sonra böyle olanlara, ben Müslüman değilim, ben ateistim, Allah ın Allah ın tanımıyorum diyorsa anadan doğma gezebilir. Ona bir şey demiyorum, Ama Müslümanım dedin mi, acaba bakayım buraya, Hz. Muhammed Mustafa ne dedi? Bak, la yu'minûne hatta ke hakem, her giyiminizde, giyiminizde, yaşamınızda, alımda, satımda, yemekte, içmekte, yaşamakta Hazreti Muhammed'i hakem olarak, örnek olarak kabul etmedikçe ben sizi Allah'lığıma yemin ederim ki Müslüman saymıyorum diyor. Kur'an-ı Kerim söylüyor. Ben söylüyorsam kahrolayım. Ne olacak halimiz peki Müslümanlar, kardeşler, efendiler? Ey işini gücünü bırakıp buraya kadar gelen samimi Müslüman kardeşlerim ne olacak bizim halimiz? Nereye gideceğiz? Gideceğimiz yer belli. Ve ilallahi turca'ul umur. Allah'ın huzuruna gideceğiz. Bütün işler oraya dönecek. Hani bir atasözümüz var. Tilkinin dönüp dolaşıp gideceği yer dükkanı. Senin de dönüp dolaşıp gideceği yer Allah'ın huzuru. Başka nereye gideceksin ki? Cumhurbaşkanı da oraya gelecek. Genel kurmay başkanı da oraya gelecek. Paşalar da oraya. Falanlar da oraya. Hepsi Allah'ın huzuruna. Nereye gideceksiniz ki? Ama nasıl gideceğiz? Hatta yuhakkimuke. Habib seni hakem kabul ediyorlar mı? ediyorlar ha? İmanları kabul. Etmiyorlar. Ben de kabul etmiyorum. Şimdi biraz sonra cuma namazı kılacağız. Soruyorum size Kur'an-ı Kerim'de cuma namazının nasıl kılındığına dair bir tek ayet var mı? Vallahi yok. Yalnız cuma değil sabah namazının da nasıl kılındığını Kur'an-ı Kerim yazmıyor. Öğle namazı nasıl kılınır? Kur'an'da bulamazsınız. Peki bu hususta namaz kılarken hakem olarak, örnek olarak soruyorum size biz kimi alıyoruz? Hazreti Muhammed Mustafa'yı alıyoruz. Namazlarımızı Habibullah'a göre kılıyoruz. O elini kaldırmış biz de kaldırıyoruz. Göbeğinin altına bağlamış biz de bağlıyoruz. Yoksa Kur'an yazmaz. O halde peygamberimizin kıldığı gibi namaz kılmayan bir adam kendi kafasına göre namaz kılarsa Allah bu namazı kabul eder mi etmez mi? Vallahi etmez ayet-i kerime var. Resulüme bakın öyle namaz kılın. صلوا كما رأيتموني أصلي وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا Peygamber ne getirmişse alın, neyi yasaklamış, yasaklamışsa kaçın. Peygamber böyle kabul edilir. Efendim ben Muhammed ümmetiyim ama baldır bacanım. Böyle Muhammed ümmet olmaz ya. Habibullah böyle şey kabul etmez kardeşler. Yapmayın Allah'a gelin. Samimi olalım, açık olalım, net olalım, temiz olalım ya. Eninde sonunda musalla taşına geleceksiniz. Nereye kadar saklanacaksın? Nereye kadar iki yüzlü olacaksın ki? Yani bu nereye kadar gideceksiniz? Ben anlamıyorum. Değerli kardeşlerim, duyarlı kardeşlerim, sitemizin şerefli insanları, vallahi sizi seviyoruz. hocalar olarak, vallahi size sevgimiz var, muhabbetimiz var. İstiyoruz ki, şurada toplandığınız gibi, Hazreti Muhammed Mustafa'nın önünde toplanalım, cennette toplanalım, cemalullah'a dair olalım. Gayemiz budur, davamız budur, sevdamız budur, kavgamız budur, amacımız budur, hedefimiz budur, meramımız budur. Bundan başka bir gayemiz yok. Ağlıyorsak, bunun için ağlıyoruz. Sızlanıyorsak bunun için sızlanıyoruz. Çırpınıyorsak bunun için çırpınıyoruz. Ebedi saadetimizi temin edelim diye uğraşıyoruz. Yoksa dünyada az yaşasın, çok yaşasın bir kişi, akıbet dünyadan gitmektir işi. Eğer gitmemek mümkün olsaydı, servet vererek, efendim para vererek, dolar vererek, mark vererek, sterlin vererek, altın gümüş vererek dünyada kalmak mümkün olsaydı, Vehdi Koç dünyada kalacak tek adamlardan biriydi ama tıpış tıpış gitti, erkekse gitmeyeydi. Yapmayın kardeşler, Yanlış hesap yapmayalım. Ey birbirini aldatanlar, atlatanlar, çatlatanlar. Vallahi kendinizi aldatıyorsunuz. Nereye kadar aldatacaksın? Nereye kadar? Nereye kadar aldatacaksın? Ey karşılıksız çek verenler. Nereye kadar vereceksin cahil adam? Nereye kadar vereceksin? En son seri'ül hesab olan, yevme yakubül hesab olan Allah'ın huzuruna gelmeyecek misin? Ey benim temiz kardeşim. Niye aldatıyorsun? Niye aldanıyorsun yahut? Fela ve rabbike la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara beynehum. Aranızda ey insanlar, aranızdaki bütün işlemler, eylemler, davalar, dertler, ihtilaflar, çekişmeler, çatışmalar olduğu zaman benim Habibimi, benim Resulümü hakem kabul etmedikçe Allah'lığıma yemin ederim ki ben de sizi Müslüman kabul etmem. Allah şu ayete bak ya. Nisa suresi 65. ayet. Efendim diyor ben, ben Müslümanım diyor. Peki Müslümansın. Ben de Müslümanım ama şeriata karşıyım. Dünyanın en cahil adamı budur işte. Efendim diyor ben de Müslümanım ama akşamları yarım kadeh şarabımı içerim. Bunun neresi günah demesi mi? Şu hayvana bak ya. Ama peygamber ne diyor? Allah ne diyor? Fela ve rabbike la yu'minune hatta yuhakkimuke. Habibim senin sünnetini, seni hakem, seni önder, seni örnek kabul etmedikçe ben de onları Müslüman kabul etmem. E, peygamber ne diyor? Ma eskere luhu ve kesiruhu haramun. Serhoşluk verdikten sonra bir damlası da haramdır, bir fıçısı da haramdır. Eğer yarım kadeh olursa bir şey olmazmış. Hangi iblis söylüyor bunu, hangi şeytan söylüyor? Peygamber hakem olacak. Hiçbir doktoru hakem kabul etmem. Hiçbir hekimi, tabibi, benim örneğim, önlerim, hakemim Hz. Muhammed Mustafa olacak. Mevlid kandili böyle anlaşılmalı. Yoksa kandil geldi, minarelerin ışıklarını yap, Dört tane sesi güzel, gırtmaklı Mevlid Han'ı çağır. Doğdu ol saatte ol sultan-ı din. Nur'a gark oldu semava. Ulan neresi nur? Bütün dünya karanlığa gömülmüş. Bir açığa Sen bugüne bak. Nur'a gark oldu semava tuz demin. Gökler yerler kan gövdeyi getiriyor. Ne nur'a gark oldu? Sen bugünden bahset cahil adam. Nur'a gark olmuş. Burnumuzun dibinde insanlar ölüyor. İnsanlar öldürülüyor. Mazlumların ahı gökyüzüne çıkıyor fakir fukara yarım kilo et alıp yiyemiyor Ahile ile günah ile ömrü geçiyor. Doğdu ol saatte ol sultanı din. Şimdi Mevlid Han'ın lafına bak ya. Ya gerçeklere bakmamız lazım öyle hayal ile lafına bir varmak mümkün değil. Allahu Teala cümlemizi ve cümlemimin kardeşlerimizi kendisine kul, Resulüne de gerçek ümmet eylesin. Bunun mücadelesini vermeye bizi muvaffak eylesin. Bu bir mücadele meselesidir. Kolay bir şey değil.